Şartsız olarak indirim istiyoruz. O şartsız indirimi vermeleri lazım. Onlar da bu indirimi böyle bir şarta bağlıyor görüntüleri var. Yani 10.25'i işte Türk akımına başlayalım, ondan sonra bu indirimi yaparız gibi bir tavırları var. Biz Türkiye olarak da bunu kabul etmeyiz, edemeyiz.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Ali Rıza Alaboyun, Türk Akımı projesinde gelinen son durumu açıkladı. Henüz yazılı mutabakat sağlanamadığını belirtti.
Türkiye olarak da biz de enerji arz güvenliğimiz açısından bir sözlü mutabakatımız var ama yazıya dökülmüş, karara bağlanmış bir şeyimiz yok. Uluslararası anlaşmaları yapmış, tamamlamış değil. Onların taahhütleri %10.25'lik bir indirim projeye başlama şeklinde olmuş. Bizim böyle bir, bunu da biz kabul etmiyoruz. Yani biz sadece 10.25'i bu projeyi görüşmeye başlama şeklinde, yani projeye onlar gibi başlatmak anlamında değil, bu projeyi görüşmeye başlarız şeklinde. Onların da bu taahhütlerini henüz yerine getirmiş değiller. %10.25'lik bir indirim sözleri var. Ama şu anda bir indirimde fiilen de uygulamıyorlar. Bir onda artık bizden sonra gelecek Sayın Bakanımız da bir pazarlıkla, görüşmelerle de bu bir netlik kazanacak.
Enerji Bakanı kurdaki artışın elektrik dağıtım şirketlerine etkisine değindi.
Elektrik üretimindeki kur farkından dolayı da bize yansıyan bir sıkıntı, bir şeyimiz yok. TL bazında alıyor, TL bazında satıyor. İşte zamanında dolar olarak ihaleye çıkıldığı için <laughs> şu an için yapacağımız bir şey yok.
Alaboyun, akaryakıt dağıtım şirketlerinin düşük kar marjından şikayetçi olmasına ilişkinse gerekli düzenlemelerin Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu tarafından yapıldığını belirtti.
EPDK bunu takip ediyor. Kâr marjları konusunda EPDK ile bunu düzen. Evet, EPDK bizim emrimiz, talimatımızla hareket eden bir kuruluş değil. Bunu söyleyeyim. Önce o konuda çünkü EPDK'nın kuruluş amacı piyasayı düzenlemek, piyasanın liberalizasyonuyla yönelik. Bunu yaparken hem şirketlerin hakkını, hukukunu koyacak, bir taraftan da vatandaşın hakkını, hukukunu, tüketicinin hakkını, hukukunu koyacak bir denge gözetmesi gerekiyor.